Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. <clears throat> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir yayına. Bu gece yine çok özel gecelerden biri ve inşallah yine sizler için çok güzel bir dua var bu gece. Hep birlikte yoğun bir katılımla bu dualarımıza amin diyelim. İnşallah her şey gönlümüzce olur arkadaşlar. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sesim net bir şekilde geliyor mu, duyuluyor mu arkadaşlar? Bu konuda bir bilgi verirseniz sevinirim. Evet, sesim net geliyor mu arkadaşlar? Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yukarıda bulunan beğen butonu var. Oraya tıklamayı, beğenmeyi unutmayalım ki sayımız hızlı bir şekilde artsın YouTube'da. İnşallah çok güzel bir dua. Eyvallah, teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Evet, şimdi dua vakti arkadaşlar. Allah'ım, ey ümitlilerin ümidi kendisinden öteye geçmeyen, ey iyilik yapanların mükafatı katında zayi olmayan, ey ibadet edenlerin korkusunun nihayeti, günahtan günaha sürüklenen, hatalardan bir türlü kurtulamayan, şeytana yenik düşerek emirlerini yerine getirmekte kusur eden, tutkusuna aldanarak yasaklarından sakınmayan, kudretinden habersiz, bol ihsanını yadsıyan kimse gibi ancak hidayet gözü açılıp körlük bulutları önünden dağıldıktan sonra kendine ettiği zulümlerin farkına varan, Rabbine muhalefeti hakkında düşünüp ona karşı gelmenin ne kadar büyük, ona muhalefetin ne kadar korkunç olduğunu anlayan, daha sonra utanarak ama umutlu bir şekilde sana gelen, asla reddetmeyeceğinden emin olarak isteğini sana bildiren, içtenlikle korkudan sana yönelen, senden başkasından umudunu kesen, senden başkasının korkusunu kalbinden söküp atan, yakarır halde karşına dikilen, önünde boynunu bükerek bakışını yere diken, İzzetin karşısında alçalarak başını aşağı indiren, huzurunun işareti olarak senin daha iyi bildiğin sırlarını sana açan, huşuğunun belirtisi olarak sayısını senin daha iyi bildiğin günahlarını sayıp döken, zevki geçici, vebali kalıcı olan bildiğin büyük günahlarından, katında kendisini rezil eden çirkin işlerinden sana sığınan, cezalandırdığın takdirde adaletinden şüphe etmeyen, büyük günahı kolayca bağışlayabilecek kerim bir Rab olduğunun bilincinde olarak acıyıp affettiğin takdirde de affının büyüklüğüne şaşırmayan biri olarak sana yalvarıyorum Allah'ım. Allah'ım, sen ki bizler için beni çağırın, size icabet edeyim, size karşılık vereyim buyurarak dua etmemizi emretmiş, icabet vaadinde bulunmuşsun. İşte emrine itaat ederek sana yalvarıyor ve senden karşılık bekliyor, senin icabetini bekliyoruz ya Rabbi. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle. İtiraf ederek seninle karşılaştığım gibi mağfiretinle benimle karşılaş. Senin için kendimi alçalttığım gibi günahların yıktığı yerden beni kaldır ve yücelt. Benden intikam almakta ağır davrandığın gibi örtünle beni ört ve rahmetinin kapsamına al. Allah'ım, emirlerine itaatte niyetime sebat ver. Sana kullukta basiretimi sağlam kıl. Hatalar kirini yıkayıp götürecek işlere muvaffak et beni. Öldürdüğün zaman kendi dinin ve Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzere öldür beni. Allah'ım, buradan sana yönelerek büyük ve küçük günahlarımdan, açık ve gizli kötülüklerimden, eski ve yeni sürçmelerimden, günah lafı etmeyen, günaha dönmeyi düşünmeyen birinin tövbesiyle tövbe ediyorum. Allah'ım, sen kitabının muhkem ayetinde kullarından tövbeyi kabul edeceğini, kötülükleri affedeceğini, tövbe edenleri sevdiğini söyledin. O halde vaat ettiğin gibi tövbemi kabul et. Garanti ettiğin gibi kötülüklerimi affet. Şart koştuğun gibi sevgini benim için gerekli kıl. Ey Rabbim, ben de sana hoşlanmadığın işe geri dönmeme, kınadığın şeyi yapmama ve bütün günahları terk etme sözü veriyorum. Allah'ım, sen ki yaptıklarımı daha iyi biliyorsun. O halde benden bildiklerini bağışla ve kudretinle beni sevdiğin işlere yönelt. Allah'ım, hatırımda olan veya unuttuğum bir sürü kötülüğüm var. Hepsi de senin uyumayan gözünün önünde, unutmayan ilmindedir.
Allah'ım, kötülüklerimin yerine kötülük ettiğim kimselere iyilik ver. Kötülüklerimin vebalini üzerimden kaldır. Omuzlarımdaki ağırlığını hafiflet ve bir daha öyle işler yapmaktan beni koru. Allah'ım, hiç kuşku yok ki senin koruman olmazsa tövbeme bağlı kalamam. Senin gücün olmazsa hatalardan hiç sakınamam. O halde yeterli bir güçle bizi güçlendir ve engelleyici bir korunmuşlukla bizi koruman altına al. Allah'ım, tövbe ettikleri halde daha sonra tövbelerini bozacaklarını, tekrar günaha dönüp şaşa kalacaklarını bildiğin kullar gibi olmaktan sana sığınıyoruz ya Rabbi. Şu halde bu tevbemizi ardından tevbeye ihtiyaç duymayacağımız, geçmişteki günahlarımızın izlerini yok edecek, gelecekte de günahlara karşı bağışıklık kazandıracak bir tövbe kıl ya Rabbi. Allah'ım, cahilliğimizden dolayı senden özür diliyoruz. Kötü işlerimizi bize bağışlamanı istiyoruz. O halde lütfunla rahmetinin kapsamına al bizi, kereminle günahlara karşı bağışıklık örtüsüyle ört bizi. Allah'ım, her uzvumuzu ayrı ayrı senin cezalandırmalarından koruyacak, zalimlerin korktukları acıklı azaplarına düçar olmaktan kurtaracak bir tövbeyle, iradene ters düşen, sevginin dışında kalan düşüncelerimizden, bakışlarımızdan, konuşmalarımızdan tövbe edip sana yöneliyoruz. Sen kabul buyur Allah'ım. Allah'ım, önünde tek başına duruşuma, korkundan kalbimin çırpınışına, heybetinden bedenimin titreyişine acı. Allah'ım, günahlarım katında o kadar rüsva etmiş ki beni, sussam kimse avukatlığımı yapmaz. Şefaatçi ile kapına gelsem, şefaat edilecek gibi de değilim. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve hatalarım hususunda keremini bana şefaatçi kıl. <coughs> Kötülüklerime affınla yaklaş. Cezalandırmana tabi tutarak hak ettiğim cezayla cezalandırma beni. Bol ihsanını bizden esirgeme.
Bizleri koru, bizlere acı ya Rabbi. Allah'ım, bizi senden koruyacak biri yok. O halde İzzetin bizi korusun. Himayene al bizi. Katında bize şefaat edebilecek biri bulunmuyor. O halde lütfun bize şefaatçi olsun. Günahlarımız bizi korkutmuş durumda. O halde affın bizi korkudan kurtarsın. Bu yalvarıp yakarmalarımız kesinlikle yaptıklarımızın kötülüğünü bilmediğinden, kötü işleri unuttuğumuzdan değildir. Böyle yapıyoruz ki gökyüzü ve içindekiler, yeryüzü ve üzerindekiler pişmanlık itirafımızı ve sana sığınıp tövbe edişimizi duysunlar. Duyup da rahmetinle halimizi acısınlar. İçinde bulunduğumuz kötü durumdan etkilenerek bizlere dua etsinler. Bakarsın onların duası katında daha çabuk kabul olur. Şefaatleriyle gazabından kurtulur, hoşnutluğunu elde etmiş oluruz. Ya Rabbi, bizleri hoşnut olan kullarından eyle. Ya Rabbi, bizleri cennette yüzleri gülen kullarından eyle. Amin. <coughs> Evet arkadaşlar, yeniden hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel bir duaydı. Ara sıra bazen öksürdüm. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, çok şükür öksürük biraz azaldı. Giderek de azalıyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet, yine bu dua benim için çok önemliydi. Bunu sizlerle daha önce de paylaştım. Birkaç defa seslendirdim ama her seferinde okuduğumda çok büyük feyizler katan bir dua. Yani her okuyuşta insanı daha da derin düşünmeye sevk ediyor. Bu yüzden ben de bazen bu duayı özlediğim zamanlar sizlere bu şekilde seslendiriyorum, okuyorum. Sizler de inşallah bu dualarımıza katılıp amin dediğiniz için dualarımız daha da makbul bir hale geliyor. Rabbim hepinizden razı olsun öncelikle. Evet, şimdi arkadaşlar bu geceler içinde bulunduğumuz Şaban ayının ortasına yaklaşmış olduğumuz bu geceler çok çok önemli. Çünkü her an dünyada bir takım hızlı değişen olaylar cereyan ediyor ve insanlar da korunmak için en önemli şey olan dualara sığınmak zorundalar.
Bu dua çok güzel bir tövbe ve korunma duasıdır. Yani siz Allah-u Teala'ya her şeyinizi, her halinizi arz etmiş oluyorsunuz bu duada. Allah-u Teala ile arası iyi olan onun koruması altına girer arkadaşlar. Her anlamda büyük belalar, büyük felaketler olsa bile onun özel koruması altındadır. Bu yüzden <coughs> bu dualarımızı inşallah hem sizler de okuyup başka arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bu şekilde dinleyerek, dinlerken amin diyebilirsiniz her cümlemize. Bu şekilde de güzel bir şekilde dua etmiş olursunuz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ee, özellikle ricam bu duaları WhatsApp listenizdeki bütün dostlarınıza gönderin. Onlar da katılsınlar. Şu an bu canlı yayın ama birazdan canlı yayını kapatınca video olarak son videolar, son video olarak göreceksiniz kanalda. O yüzden bunun linkini bütün dostlarınıza WhatsApp listenizde gönderin arkadaşlar. Onlar da katılsınlar, amin desinler ve Şaban ayı nedir? Recep ayı nedir? Ramazan ayındaki faziletler nelerdir? Onlar da inşallah videolar sebebiyle öğrenmiş olsunlar. Birçok kişi arkadaşım bana sizin videonuzu gönderdi de ben o şekilde öğrendim. Rabbim sizden razı olsun, arkadaşımdan da razı olsun deyip birçok mesajlar alıyorum. O yüzden e, WhatsApp listenizden sevdiklerinizi özellikle herkese gönderin arkadaşlar. E, inşallah onlar da kanalımıza abone olsunlar ki canlı yayınlardan bildirim gitsin. Ve böylelikle dualarımıza daha fazla katılımla daha büyük e, kitlelere ulaşırız ve bu dualar daha çok kardeşimize ulaşır. İnşallah Şaban ayının on üç, on dört ve on beşinci günlerinde de e, oruçlu olacağımız günler ve faziletleri çok çok büyük olan günler arkadaşlar. Onları da kaçırmayacağız Allah'ın izniyle. Haber vereceğim inşallah sizlere. Evet, söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Ee, yarın yine sabah saatlerinde güzel bir Kur'an-ı Kerim videosu gelecek. Saat altı buçukta sabah namazı vaktinde arkadaşlar. Onu da izlersiniz inşallah gün boyunca. Rabbim etmiş olduğumuz duaları kabul etsin ve okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri ve dinlemiş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, ayetleri, salavatları inşallah kabul buyursun. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.